Lan. Sen gel. Lan kimin silahını?
Hadi bay Halil.
Annem de kesin orada.
Suyumuzun cilt hastalıkları ve egzama, kaşıntı gibi yara açan hastalıklara iyi geldiği biliyoruz yani iyi geldiğini. Ya tabii ki her gün böyle yani bugün özel değil yani gördüğünüz gibi bugün hatta bugün daha biraz daha az yani çünkü hafta içinde hafta sonları komple full doluyuz yani şu anda. Yani gördüğünüz üzere de zaten su devamlı dibinden kaynadığı için kendini devamlı yeniyor. 5 dakika gibi bir sürede kendini yeniden sıfırdan hale getiriyor. Bu yüzden yani çevre illerden buraya serinlemeye gelen çok fazla insan var. Hani şu anda bu suya bugün girdiğinizde 2-3 gün rahat bir şekilde uyku uyuyabileceğiniz garantisi var yani. Evet, hava sıcaklığı şu anda 30-35 derece arasında ve bu suya giren kişiler gerçekten çok güzel bir ferahlama açısından, özellikle de bizim burada tarımsal iş yapan insanlar çok fazla sıcakladığı için, terlediği için burada gerçekten güzel bir yer. Sivas'ımızın doğal bir havuzu yani.
Eskiden insanlar hayvanlarını buraya getirirlermiş, yüzdürürlermiş. Doğal bir kaynak suyudur. Yerin altından çıkar. Görüyorsunuz böyle. Su berraktır. Şimdi bakmayın böyle bulanık olduğuna. Yani insanlar çok olduğu için bulanıklaştı. Böyle sakin olduğu zaman cam gibidir. Evet, Sivas'ın yani şifalı bir sudur. Kaşıntıya, böyle efendim söyleyeyim diğer şeylere iyi geldiği söylenir.
Evet.
Herkesi de bekliyoruz. Buraya bak, buraya ben haftanın 2 günü gelirim. Çünkü köyüm buraya 5 kilometre uzaklıkta. Hafta sonu kalabalıktır. Sakın hafta sonu <laughs> gelmeyin.
Çocuklar da oldukça eğleniyor abi.
Müthiş. Doğal bir şeydir. Yüzmeyi de öğreniyor insan. Mükemmel bir şey. Allah'ın bir lütfudur. Önemli olan bunu değerlendirmeyi bilmek, bilebilmektir. Bunu mesela özellikle valiliğimiz veya efendim söyleyeyim ne diyeyim bunu Turizm Bakanlığı bunu değerlendirse mükemmel olur.
Yani bura güzel bir havuz. Ben de yüzmeyi öğreneceğim burada.
Heh. <laughs> Evet. Hava güzel değil mi?
Evet. Hava sıcakken soğuk oluyor. Hava kışken sıcak oluyor.
Ya güzel değil mi? Doğal su.
Evet. Alttan kaynıyor, köpürüyor şuralar.
Bak bu görüyorsunuz böyle. Mükemmel bir şey.
Hep köpürüyor.
Sodalıdır bile bir nevi de biliyor musunuz? Böyle ferahlık verir.
Evet.
Yok pantolona oğlum oğlum.
Bu su kaynaklı. Mesela yaraları, kötü ağrıları geçirebiliyor. Alttan kaynıyor su. Yararlı bir su yani. Evet, çok güzel. Ben de serinlemek için geldim. Hava çok sıcak gerçekten. Yani çok güzel.
Bak görüyorum, bak oraya bak.
Sivas'ın Abız köyünün.